Kapanır ise bir kapı, ne kapılar açar Mevla, tevekkül et, etme kaygı, işini hoş yapar Mevla. Ee, ismim Semra Ata. Gelenekli İslam Türk sanatlarıyla bin dokuz yüz doksan dokuz yılından bu yana devam etmekteyim. E, tabii öncesinde çocukluğumuzdan gelen sanata yatkınlık, babamın ve annemin şiire merakı, e, akşamlar her akşam bizde şiirlerin okunması, e, o şekilde büyüdük. Bunun e, bence bizde, biz sanatçılarda çok büyük etken olduğunu düşünüyorum. Evimizin bütün duvarlarında benim çocukluğumda da tablolar vardı. E, kitaba çok meraklıydık aile olarak. doksan dokuz yılına kadarki bir sürede farklı farklı işlerle çalıştım, yaptım. Belki onlar da kendi alanında sanatta ama hep bende bir şeyler eksik. Kendimi bulamıyorum diyordum. Ne var ki bin dokuz yüz doksan dokuz yılında gelenekli Türk İslam sanatlarıyla tanıştım. Ve ben de bu soru kalktı, kendimi buldum. Kültür Bakanlığı'nın açmış olduğu Türk Süsleme Sanatları kurslarına katıldım. İlk yıl, tabii orada iki yıl süren bir eğitimimiz var. İlk yıl hem Hüsnü Hat, Mehmet Memiş hocamla hem de Tezhip, Ferhan Şenol hocamla tezhip derslerine başladım. İki yılın bitiminde sertifikalarımızı aldıktan sonra devam eden süreçte tezhip zaten devam etti, bırakmadım ama e, minyatür ve ebru kurslarına yazıldım. Bu, bu dönemde de kendi atölyemi, birkaç arkadaşımla birlikte kendi atölyemi, nakışhanemi açtım. Orada devam etmeye başladım. Minyatür iki yıl bakanlık kursu, ebru bir yıl bakanlık kursuyla mezun olduktan sonra hocalarımızın e, minyatür dalında Nurten Ünver hocamla, tezhip dalında da Memnune Birkan hocamla özel atölyelerinde çalışmalara devam ettik. Bu süreçte tabii özel projelerde yer aldım. Tezhip dalında İsmail Hüsna projesini hocamız ve arkadaşlarımızla çalıştık. Minyatür dalında da Nurten hocamızla Ankara Evleri projesini tamamladık. Tabii sanat e, yoğrularak devam etti. Hiçbiri geride kalmadan hepsi iç içe devam etti. E, bin dokuz yüz doksan dokuz yılından iki binli iki bin dört yılları arasında devam eden süreçte yoğun bir çalışma temposuyla süre geldi. Tabii bu arada değerli hattatlarımızla tanıştık. Sanat deyince, tezhip deyince zaten hat mutlaka içinde olan bir e, sanat. E, onu devam ettirdik. E, sonrasında Türkiye Diyanet Vakfı Kadın Aile ve Gençlik Merkezi'nde Kültür Sanat Birim'de görev aldım. E, oradan teklif gelmişti. E, oraya devam ettik. onuncu yılımdayım. Şu anda KAGEM'de, KAGEM bünyesinde onuncu yılımda çalışmaya devam ediyorum. Tabii bu arada KAGEM bünyesinde ilk yıllarda hem tezhip hem minyatür dersleri vermiştim. Ama yoğun gruplarımın olması, öğrenci talebinin çok olması nedeniyle şu anda sadece tezhip dalında devam ediyorum. E, tabii sanat e, Ebru ile bitmedi. Hat dedik, tezhip dedik, minyatür Ebru dedik. Olmazsa olmazımız cilt sanatı, yaşatılması gerektiğine kesinlikle inandığım bir sanat. Burada Mehmet e, Karslı hocamızla, Mücellit Mehmet Karslı hocamızla cilt dersleri de almaktayım. dokuz yıldır da cilde devam ediyorum. Aslında köklerimiz bizim. Tezhip deyince, sanat deyince geçmişi olmayanın geleceği olmaz diye düşünüyorum. Bize düşen görev burada geçmişi geleceğe taşımak üzere olduğunu inanıyorum. Onun için öğrenci yetiştirmeye daha çok emek veriyorum. Daha çok onların yetişmesi adına zaman veriyorum, çalışmaya çalışıyorum. Geçmişimiz bizim, köklerimiz. Aslında tezhip burada hattın elbisesidir. Tezhip sanatı zehep kökünden, Arapça zehep kökeninden gelir ve altın demektir. Burada elimizde örneklerimizi de hazırladığımız altınlarımız var. Şu şekilde yaprak halinde gelen altınlarımızı üç saat gibi bir emekle ezerek belli işlemlerden, süzgeçlerden geçerek hazırladığımız bir malzeme ve ana malzeme. Tezhip deyince altın olmazsa olmazımız. Peki tezhibi çalışan eğer erkekse müzehhip, eğer bayansa müzehhibe ve tezhiple bezenmiş eserlerin yapılmışına da müzehhep diyoruz. Bakın hepsinin içerisinde zehep kökeni, zehepten gelmesi var. Olmazsa olmazımız altın. Onun dışında tabii ki eskizimiz, boyalarımız, farklı farklı boyalar kullanıyoruz. Mühremiz, zer mühre dediğimiz, altını parlatmakta kullandığımız mühremiz. Kalem, fırça zaten olmazsa olmazımız. Bunun dışında pergellerimiz ve çeşitli cetvellerimiz, aherli kağıtlarımız, el boyaması kağıtlarımız, paspartularımız ve tabii ki değerli hattatlarımızın yazmış olduğu güzel hatlar, güzel yazılar.
Ben şuna inanıyorum. Aslında sanat hepsi iç içe. Bunda tezhipi kullanıyoruz. Bakın hat eğitim aldığımın, evet ben devamını getiremedim. Mehmet Memiş Hocam ve Doğan Çilingir Hocam rahmetli, onunla devam eden bir sürecim var. Fakat hocalarımızdan aldığım eğitimin tezhip çalışırken bana çok büyük bir katkısı oldu. Hat bilgimin tezhipte işe yaradı. Önemli bir detay, olmazsa olmazı. Devamında minyatür geldi. Evet, kompozisyonlarımızı kurarken e, tezhiple beraber bazı eserlerimde minyatüre de yer veriyorum. Ebru bazı murakkalarda e, hattın etrafında e, kullanabiliyoruz. Onu da yapıyoruz. Ya da Ebru'nun üzerine bir tezhip çalışabiliyoruz. E, cilt hakeza zaten tezhip e, fermanlarda, el yazması kitaplarda, sayfelerde kullanılan bir sanat. Eski kitaplarda özellikle sayfelerde kullanılan ve kitap sanatı. Bugün son dönemlerde artık levhalara geçtiği için levha sanatı haline birçoğu gelmiş durumda ama esas itibariyle çıkış sebebi kitap sanatı. E, cilt burada devreye giriyor zaten. Tezhip sanatı aslında sekizinci dokuzuncu yüzyıllardan, Uygurlardan bugünümüze kadar başlayan bir serüven. Ama esas o zaman Herat, Şiraz üslubu vardı tabii önceki dönemlerde. Fatih Sultan Mehmet Han'ın İstanbul'u fethinden sonra bin dört yüz elli üçten sonra İstanbul'a gelmesiyle ve dışarıdan getirmiş olduğu değerli sanatçılarla adeta bir akademi haline döndürdüğü İstanbul'daki saray nakışhanesi, nakkaşhanesi o kadar güzel bir temeli, sağlam bir temeli atılmış ki artık Anadolu dediğimiz Rumi'nin gelmesi, değerli işte Tebriz'den getirilen Tebriz asıllı saz yolu üslubunu çalışan Şahkulu'nun gelmesi, dönemsel olarak bugünümüze kadar gelen sanatın temellerinin atılması, zirve dönemi dediğimiz on altıncı yüzyılda artık Şahkulu'dan sonra Karamemi, öğrencisi Karamemi'nin kendi üslubunu yerleştirerek yeni bir sanat akımını başlatmış olması ve artık geleneksel İslam sanatlarının Türk motifleriyle harmanlandığı, Türk'ten de kendinden de bir şeyler kattığı değişik bir döneme başlanmış oldu. Temel bir döneme. Tabii bunda padişahlarımızın kendilerinin de sanatla uğraşmasının çok büyük katkısı var. İkinci Beyazıt mesela bildiğimiz gerçekten gönül vererek çalışan, Hattat olarak yetişen bir padişahımız. Hocası Şeyh Hamdullah. E, o, hocasına o kadar hürmet edermiş ki hokkasını elinde ayakta taşırmış. Padişah hocasına olan hürmetinden. E, bizde çünkü hoca öğrenci ilişkisi çok çok önemlidir. Birlikte çalışma. E, padişah hokkasını hocasının ayakta taşıyor ve ayakta tutuyor. Daha sonra gelen süreçlerde Kanuni dönemi, en zirve dönem artık. Kanuni Sultan Süleyman dönemi, Muhibbi Divanı biliyorsunuz, Muhibbi mahlasıyla da kendisi çok büyük şiirler yazmış ve farklı nüshaları basılmakla beraber en güzel yapılan Muhibbi Divanı'nın bir eserin tezhibini Karamemi işlemiştir. Sonraki gelen süreçlerde e, tabii çok tarihe girmemekle beraber e, sonraki gelen süreçlerde e, hep gelen sanatçılar farklı farklı e, ekoller getirmiş. Baba Nakkaş mesela on beşinci yüzyılda Baba Nakkaş da e, büyük bir e, atılım yapmış. Büyük bir sanata e, farklı bir bakış açısı getirmiştir. Bu on beşinci yüzyıl Baba Nakkaş dönemini biz on altıncı yüzyıl döneminden farklı yaprak çizimleriyle beraber ayırt ederiz. Daha yuvarlaktır, desenler daha farklıdır. Burada kullanılan çalışmalar daha farklıdır. Bulutun döneme girmesi, Rumilerin dönemlere girmesi, her dönemin kendine has renklerin farklı dönemlere girmesi. Mesela Türk mavisi, lacivertin girmesi, lapis lazulin dediğimiz lacivertin girmesi, kullanılması, yeşilin, küf yeşilinin kullanılmış olması, altının kullanılmış olması, farklı farklı hangi dönemde hangi eserler, hangi renkler kullanıldığını biz dönemsel olarak çalışmaları görüyoruz. Karamemi çok güzel bir sanat da bırakmış ve biz Karamemi'ye hürmeten onun çizmiş olduğu, naturalist üslupla çizmiş olduğu çiçekleri, laleleri, karanfilleri ve gülleri, dört çiçek üslubu dediğimiz çalışmalarını bir demet haline, olduğu haliyle demet gibi, çimden böyle çıkış gibi resmetmiş, desenler, tasarımlar hazırlamış. Biz hürmeten nasıl çizdiyse Karamemi o şekilde müzehipler, müzehhibeler o şekilde çalışmaya önem veririz ki hürmeten Karamemi'ye. Tabii bu çalışmalar devam ederken değerli hattatlarımız da var. Mesela Karahisari, değil mi? Karahisari çok güzel bir Kur'an-ı Kerim yazmış. Bize elimde de mevcut ve her bir sayfasının tezhibi, tezyinatı farklı desenlerle çalışılmış, yapılmış. E, Şeyh Hamdullah her dönemin dönemsel olarak yetişmiş sanatçıları bu bayrağı taşımışlar. Gelecek nesillere, bizlere şu ana kadar hepsine rahmet okuyarak, ecdadı rahmet okuyarak çalışmalarımızı yapıyoruz. İnşallah bizler de bu dönemden sonra bizden sonraki nesillere aynı vazifeyi, aynı görevi hakkıyla, layıkıyla yapabilmek nasip olur. Tabii bahsettiğimiz dönemleri, e, renklerin çağrıştırması, Fatih döneminde kullanılan e, yeşil, lacivert, mavi. Mesela burada renkler şunu diyebiliriz. Gökyüzü, altın gökyüzünü belirler. E, lacivert sonsuzluğu, değil mi? Farklı farklı e, renkler, e, bizleri gönlümüze, ruhumuza hitap eden renkler. Belki e, zevk olarak sanatçılar e, tonlarında farklı oynamalar yapabilir ama o dönemin renkleri, e, siyahın girmesi mesela Fatih döneminde bazı çalışmalarda küf yeşilinin kullanılmış olması, kırmızının kullanılmış olması. Ama bu renkleri kullanırken de doğrudan aldığımız boyalar değil. Elbette ki belli karışımlar yapılarak, karıştırmalar yapıldıktan sonra onun bir kıvamı ve göze gelen, hatta yakışacak renklerinin olduğu halinde kullanmak. Şöyle, e, hatta devam ediyor icazet geleneği. E, zaten eğer hat çalışan bir talebe belli bir yıllar geçtikten sonra artık imzasını atabilecek kıvama geldiğinde hocası icazet verir. İmzasını atabilirsin der. Belli bir kriterleri vardır. Bir çalışma üzerinde hocasının da yazısının olduğu bir tablo hazırlanır, bir eser hazırlanır. İcazet geleneği o şekilde devam eder. Tezhipte veren hocalarımız var icazeti. O geleneği devam ettiren hocalarımız var. Ama daha çok bizde şudur. Öğrenci hocasına ben Hilye-i Şerif çalışabilir miyim hocam diye soramaz. Bizdeki gelenek budur. Edeben sorulmaz. Ama hocası derse ki öğrencisine Hilye-i Şerif artık çalışabilirsin demiş olması aslında hocanın öğrencisine vermiş olduğu bir icazettir. Bizde e, tezhipte daha çok e, kriter Hilye-i Şerif'e izin çıkması hocamızdan. E, geçmişteki sanatçılarımız bu dönemi görmüş olsalardı bence mutlu olurlardı. Neden? Emeklerinin boşa gitmediğini görürlerdi. Bizim ektiğimiz tohumlar evet her dönemde yenilikler katarak her yüzyılın yeni dönemde yaşanılan her yüzyılın dönemini de yaşatarak bugün yirminci yüzyılda Süheyl Ünver Hoca, Cahide Keskiner Hoca, Allah razı olsun, yeniden Canlanmasına, Selçuklu ve Osmanlı döneminde parlayan tezhip sanatının ve Türk İslam sanatlarının bir duraklama dönemine girip bu on dokuzuncu yüzyılda Batı'dan etkilenip de Rokoko'ya geçildiğinde ve sonrasında bir duraklamaya girdikten sonra yirminci yıl sanat, yüzyılın sanatçıları Ordinarius Profesör Süheyl Ünver Hoca ki kendisi aynı zamanda tıp doktoru, aynı zamanda ressam ama hiç boş e, resimlerini göremiyorum. Yani çok enderdir onun elinde kalem ve fırça olmadan çalıştığı. Çok büyük gayret etmiş ve bu dönemde aslında sanatın yeniden hayat bulmasına destek olmuşlar, gün yüzüne çıkmasına vesile olmuşlar. Gönül isterse herkes yapabilir diye düşünüyorum. Ama sabır sanatı, sebat etmesi gereken, emek verilmesi gereken. Öyle bir zaman olur ki ben geceyle gündüzü bir araya getiririm. Yani gece uyku tutmaz. Bu bir sancılı dönemdir. Tasarımın yapılacağı bir dönem. Hatta ne nasıl bir eser çıkartacağınızın fikir jimnastiği. Bu sabrı vermek gerekir. Eğer o sabrı gösteremiyorsanız, varsa yeteneğiniz de hiçbir işe yaramaz. Tabii ki sabır olacak. Evet, elbette ki yetenek çok çok önemli. Matematik bilgisi gerekir. Çünkü e, milimetrik çalışmalarda hesap kitap işi, yani o hesaplamaları yaptığınızda paftalara ayırıp belli ölçümlerde yaptığınız tasarımları nakşedebilmeniz için e, birazcık da matematik bilgisi. Aslında her alanda matematiğin olduğu gibi ben e, hatta da görüyorum ve e, tezhipte de mutlaka e, matematik bilgisi olması gerektiğini düşünüyorum. Yetenek geliştirilebilir mi? Tabii geliştirilebilir. Dediğimiz ölçülerde sabrederek ve çok çalışarak. Hoca-öğrenci ilişkisi burada ee, özellikle vurgulamak istediğim, tek başımıza yalnız bir yol gösterenimiz olmazsa, e, genel bir eğitimimizi almazsak ilerleme kaydedemeyiz. Yeteneğimizin körelmemesi için doğru adreslerde, doğru kişilerle meşk usulü sanatı icra etmemiz gerekir. Yetenek tabii ki geliştirilebilir ama sadece yetenek yeterli değil. Asıl olan tabii ki klasikten çok ayrılmamak. Ama dedik ya, gelenekli sanatlar. Gelenekli sanatların devam edebilmesi için de her dönemde her yetişen sanatçı bir önceki öğrendiği bilgileri üst üste bir şeyler koyarak devam edebilmeli ki bu sanat yerinde saymasın. Şimdi hoca öğrencisini yetiştirirken hep denir ki bize öğretilen öğrenci hocasını geçmeli. Her hoca öğrencisinin üstünde olursa, öğrenci hep geriden gelirse bu zamana kadar gelen süreçte E, sanat kaybolur giderdi değil mi? O yüzden ne yapacak? Öğrenci hocanın da öğrettiği temel bilgilerin üzerine ilaveten ilave ede ede sanatı ilerletecek ki tabii ki bunun kuralından ayrılmadan, yolundan ayrılmadan tabii ki farklı formlar yapabilir. Dönemi yansıtan tasarımlar evet yapabilir ama e, gene de klasikten, kurallarından vazgeçmeden. Desenler e, aslında bitkisel motiflerin stilize edilerek e, desenler oluşturulmuştur. Bugün bulut dediğimiz motif stilize edilerek, çiçekler stilize edilerek, Rumi dediğimiz hayvansal motifler stilize edilerek, mesela burada halkari dediğimiz halkar çalışmalarımız var, hatayilerimiz var. Yönlü hatayilerimiz, merkezsel hatayiler dediğimiz halkar çalışmalarında kullanıyoruz. Bunlar da çiçeklerden stilize edilerek yarı kesitine dediğimiz merkezsel hatayiler. En büyük sanatçı Cenab-ı Allah'tır ve gördüklerimiz sadece biz ayna olarak görebildiğimiz kadar, görebildiğimiz, bakabildiğimiz kadar doğada, kainatta olan çiçekleri resmetmeye çalışıyoruz. Ben çok heyecanlı birisiyimdir. Volkanlar patlar böyle bir hat aldığımda, hatta dayanamayan birisiyimdir. Elimde ne kadar hat olursa olsun gördüğümde kalbimin yerinden çıkacak gibi heyecan duyduğum bir hatta olan merakım belki de beni tezhipte daha çok yoğuruyor, harmanlıyor ve ona nasıl bir tasarım yaparım heyecanını hemen kafamda desenler, şekiller oluşturmaya başlayarak demlemeye bırakıp tekrar gün yüzüne çıkartıp, hemen olmaz çünkü sabır sanatı dediğimiz o heyecanımı bastırarak sabredebilmeyi öğreten bir sanat. Güzel bir sanat. Bence herkesin bir sanat dalıyla uğraşması gerekir diye düşünüyorum. Aynı ruh hali, heyecan, huzur, sabır, merak ve her elime aldığım desende, her çizdiğim desende ve aşamalarında sanatın duyduğum heyecan şudur: ecdada rahmet okurum. Bize nasıl güzel bir miras bıraktılar diye ecdada hep bir rahmet duyarak devam ederim. Burada ortamınızın çok çok önemli olması lazım. Çalışma ortamınızın çok önemli olması lazım. Huzurlu bir ortamınızın olması lazım. Zihin tamamen sanata odaklı, çalışmanıza odaklı olması lazım. Ve aslında eğer orada bir ayet-i kerime varsa onun anlamını düşünerek, hissederek çalışmak lazım.
Bir sure varsa belki onu anlamını düşünerek, Cenab-ı Hakk'ın isimlerini zikrederek çalışmak lazım. Yani ben sanatla uğraşırken onu bir boya, fırça, malzeme, altın diye değil, oradaki manasına, anlamına ve bana kattıklarına, dünümle bugünümün eşit olmamasına ve yarına daha ilave edebileceğim bir sanatın gelişmesine bakmak isterim. Şimdi e, burada tasarımlar dediğimiz olay, hangi eseri çalışıyorsak e, eskiz kağıdımızda işte e, hattımızın belli ölçülerini alırız. Hattın belli ölçülerini aldıktan sonra öncelikle tabii ki murakkasını hazırlarız. Hattı nişastayla, muhallebiyle içine yüzyıllar sonrasına da kalabilecek şekilde böceklenmemesi için şap atarak hazırladığımız belli e, muhallebi hazırlama aşaması vardır. Onu e, hattımızı yapıştırdıktan sonra, kuruduktan sonra cetvellerle milimetrik ölçüleri alır, paftaları ayırır. O hat ne istiyor ise desenimizi eskiz kağıtlarımıza hazırlamaya başlarız. Tasarımlar e, kopya olmamalı. Aslında her şeyde etik olan budur. E, hangi iş yapılırsa yapılsın, tabii ki bir başkasının emeğine saygısızlık etmemek lazım. Etkilenilebilir, örnek alınabilir, beğenilebilir ama bir başkasının yapmış olduğu desen tasarım birebir alınıp kopya edilerek çalışılmaması gerekir diye düşünüyorum. Kendi tasarımlarımı mümkün mertebe kendim yapmaya çalışıyorum. Bir yazı almıştım. Nurun Ala Nur hattı. Onun tasarımını karşıma alıyorum, koyuyorum, kaldırıyorum. Bir türlü karar veremedim. Yazı o kadar güzel ki Nurun Ala Nur hattı. Surenin devamı da var ayetin. Nasıl bir tasarım yapabilirim diye düşünürken evimin perdesini açtığımda karşımda muhteşem bir dolunay vardı. Nurun ala nur. Tasarım geldi işte dedim ve oturdum o hattın üzerine bir dolunay altında çalışıp eseri tamamlamak nasip oldu. Şimdi tabii pandemi sürecini yaşıyoruz. Bu dönemin inşallah en kısa zamanda pandeminin bitmesi duasıyla biz de çalışmalarımızı aksatmadık. KAGEM bünyesinde verdiğim derslerin haricinde Ulus İlk Meclis Anadolu İmam Hatip Güzel Sanatlar Lisesi'nde lise gençlerine dokuz, on ve on birinci sınıflar şu anda mevcut. Derslerimize devam ediyoruz. Türkiye'den katılanlarımız Ankara dışında farklı şehirlerden de var. Bursa'dan, İstanbul'dan, Diyarbakır'dan, farklı farklı illerimizden, Rize'den katılan öğrencilerimiz var. Belki de bu bir getiri oldu. Yüz yüze eğitimler yapılamasa da onlar o şekilde katılamıyorlardı. Online derslerimiz Bu anlamda değer kattı doğrusu. Yurt dışından, Almanya'dan teklif gelmişti bana. KAGEM bünyesinde onu da akşamları, onlar çalışan gruplar, içlerinde avukat var, doktor var, farklı alanlarda çalışanlarımız var, öğretmenlerimiz var. Onlarla beraber akşamları da online derslerimize devam ediyoruz. Demek ki bazı şeylerde hayır da görmek gerekiyor. Bugün ben evimden akşam onların evine misafir oluyorum, konuk oluyorum. Karşılıklı sanatta buluşuyoruz. Sanatın derinliğini, yapılması gerekenleri anlatıyorum. Aynı zamanda bir terapide olmuş oluyor diye düşünüyorum. Sanat, zaman ve mekan ne olursa olsun aslında hiçbir şeye engel değil.